Merhaba arkadaşlar, Meltem'in mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu ıspanaklarla beşamel soslu ıspanak yapacağız fırında. Çok lezzetli ve ıspanağa çok yakışır bir tat olacak. Haydi gelin başlayalım. Öncelikle bir tane kuru soğanım var. Yarım kilo ıspanağım var. Bunu ayıkladım ve doğradım arkadaşlar. Bir güzel yıkadım. Ee, şimdi bunu kavuracağım. Ee, çok fazla pişmesini istemiyorum. Yeşil kalacaklar. Lütfen buna özen gösterin siz de. Şimdi tavamı koyacağım ocağa ve soğanlarımı kavurmakla işe başlayacağım. Evet, tavamı ocağıma aldım arkadaşlar. Üzerine birazcık zeytinyağı, birazcık tuz ve bir tatlı kaşığı kadar salça ekledim. Şimdi soğanlarımı kavuruyorum. Soğanlarım kavrulduktan sonra üzerine ıspanaklarımı ekleyeceğim. Arkadaşlar soğanlarım kavruldu. Üzerine ıspanaklarımı ekledim. Gördüğünüz gibi ıspanaklarım biraz ölecek. Tamamen pişmesini istemiyorum. Renginin tamamen değişmesini istemiyorum. Çok az ıspanaklarımı öldüreceğim ve sonrasında ocağımın altını kapatacağım. Arkadaşlar tam olarak bu kıvamı istiyorum. Sulanmayacak, çok fazla sulanmayacak, suyunu salmayacak ve bakın böyle gördüğünüz gibi yeşil fakat yaprakları ölmüş bir kıvamda olacak. Şimdi bunu borcamımıza döküyoruz. Daha sonra bunu borcamımıza döktükten sonra bunu bu şekilde yayıyorum. Ve şimdi beşamel sosumu hazırlamak için diğer karışımımı yapıyorum. Evet, unumuz gördüğünüz gibi kavruldu. Şimdi sütümü ekleyebilirim. Şimdi önce bir su bardağı sütümü ekliyorum. Ee, bunu direkt karıştırmaya devam ediyoruz. Asla karıştırmayı bırakmıyoruz hanımlar. Yoksa topaklanırlar. Ee, ve yarım su bardağı daha sütümü ekleyeceğim. Şimdi bunu koyu bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Tuz ve karabiber ekleyebilirsiniz altını kapattıktan sonra. Beşamel sosumuz hazır. Birazcık karabiber ve tuz ekledim arkadaşlar üzerine. Şimdi ıspanağımın üzerine bunu döküyorum. Üzerini tamamen kapatacak.
Üzerine rendelediğim kaşarlarımı döküyorum. Şimdi üzeri kızarana kadar ve kaşarlar eriyene kadar fırında pişecekler. Ve fırınınızın arkadaşlar önceden ısıtılmış olması gerekiyor. Ben iki yüz derecede alt üstte pişiriyorum. Çok lezzetli oluyor. İnanın çok pratik ve çok lezzetli bir yemek olacak.
Sevgili arkadaşlar, beşamel soslu fırında ıspanağım pişti. Üzeri nar gibi kızardı. Evet, kaşarları da eridi gördüğünüz gibi. Şimdi servise hazır. Umarım sizler de bu tarifimi dener ve beğenirsiniz. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyette kalın.